Medresemiz çok yakında, 500 metre yakında. Bu gördüğümüz yer, bu önümüzdeki yer kilise. Buraya büyük bir kilise yapılmış. Biz de elhamdülillah bu kilisenin hemen 500 metre yanına medresemizi yaptık, açtık. Talebelerimiz şu anda okuyorlar. Tabii Nijer %98, %99 civarında Müslüman olan bir ülke. Bu Müslümanlığı bozabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Görüyorsunuz kilise burası. Bunlar gündüzleri buradaki çocukları topluyorlar servislerle, kiliseye getiriyorlar. Okutuyoruz diyorlar. Okutma bahanesiyle Hristiyanlığın propagandasını yapıyorlar. Misyonerlik yapıyorlar. Hemen bunların karşısına, medresemiz şimdi karşıda gözüküyor. Arada 200-300 metre var. Elhamdülillah büyük 1200 metrekare bir medrese yaptık. Talebelerimize koyduk. Hemen bir kilometre ilerimizde bir kilise daha var. İki kilisenin ortasına medresemizi kondurduk elhamdülillah. Buradaki Müslüman çocuklara sizlerin de yardımıyla, sizlerin de destekleriyle inşallah sahip çıkıyoruz. Sahip çıkmaya da devam edeceğiz. Meydanı kimseye bırakmıyoruz.